Kayseri'de aynı acil sağlık hizmetleri istasyonunda görev yapan karı koca çift birlikte hayat kurtarmanın mutluluğunu yaşıyor. 2 yıldır birlikte çalışan Sefa ve Sinem Aktaş çifti iş hayatının yükünü yine birbirlerine verdikleri destekle hafifletiyor.
8 sonrasında yanaya çıkış yapan kazandı.
Anlaşıldı, merkez çıkış yapıyoruz.
Gecesi gündüzü olmayan bir işte canla başla çalışıyor. Hastaların imdadına çoğu zaman birlikte yetişiyorlar. Sefa ve Sinem Aktaş çifti Kayseri'de aynı acil sağlık hizmetleri istasyonunda 2 yıldır görev yapıyor.
Ben paramedik eşim ATT olarak çalışıyor. Ömrünü adadığın insanla birlikte insanların ömürlerini kurtarmak, can kurtarmaya çalışmak, akıttığımız ter bile gerçekten huzur verici ve bu duygu paha biçilemez.
Aktaş çifti büyük bir özveriyle çalışıyor. Çoğu zaman birlikte aynı vakalara müdahalede bulunuyorlar.
Bir gün eşimle birlikte çalışırken diyabet hastası bir teyzemize gittik. Teyzemiz hipoglisemiye girmişti. Tedaviye olumlu cevap verdiğini gördük. Bunun üzerine teyzemiz bize bir şeyler ikram etmeye çalıştı. Hatta eşimle birlikte bizi sonrasından evlerine davet ettiler. Bu tip tepkiler almak bizi gerçekten gururlandırıyor, onurlandırıyor.
Aktaş çifti birbirini hem mesleki anlamda hem de sosyal hayatta destekliyor. Çünkü yaptıkları iş kolay değil.
Bazen nöbetlerimiz, eşimle birlikte nöbetlerimiz çakışmakta. O eve geliyor, ben nöbete gidiyorum veya tam tersi oluyor. Bu dönemde sivil hayatımızda elbette zorluklar yaşıyoruz. Ama mesleğimizin verdiği başarı ve onurla bunun da üstesinden eşimin desteğiyle birlikte geldiğimizi söyleyebilirim.
Aynı işi yapan karı koca mesleğin tüm zorluklarını birlikte aşıp insanlara yardım eli uzatmanın mutluluğunu yaşıyor.